Letal girsene. Ne letali oğlum? Ben olmuşum letal ya. Sikeceğim, atma artık be. Yeter tamam, yollayacağım sana, para yollayacağım ya. Atma oğlum tamam, bokunu çıkarma lan. Güldük eğlendik işte. Uyuyacağım amına koyayım. Zaten sıkıldım oyundan. Ev aldırtmadı puşt oyun ya. La fırın nerede? Heh. Ya atma şunu yeter, ne olur yeter ya. Vallahi oğlum rica ediyorum atma ya. Atma. Amına koyacağım seni şimdi. Sikim. Kim lan onları atan? Tek tek banlayacağım ya. Görev bitmedi mi? <laughs> Ev yapmak istemiyorum. Ev yapmak istiyorum ben, bizim ev olsun istiyorum. Başkasının evini yapmak istemiyorum. Peki yüzeyleri kapla. Tamam kaplayacağım. Nerede o kim lan? Aynı kişi mi attı? TR'sinin attı. Exodus, teşekkür ederim kardeşim. Böyle bir taşak işte. Hem para kazanıyorum hem adam banlıyorum hem de para kazanıyorlar. Ulan bütün chat'in düzenini bozan iki kişi miydi lan? Amına koyayım. Nerede o? Kafam duruyor. Kafam... Atma artık. Kafam duruyor, yapma. Yapma, hoşuna mı gidiyor şerefsiz, hoşuna mı gidiyor? Zevk mi alıyorsun amına koyayım? Arkadaşlar bu arkadaş adına size özür diliyorum. Kafanız sikildiyse. İnanın istemeyerek oluyor bunlar. Bu Ont mudur, Parrot mıdır hangisi ise onun yetkilerini verdiğim günün Allah bin belasını versin. Ayrıca hiç sormadan, onay almadan bu efektleri oraya kendi kafasına göre koyan sistemin